Alkışlarınızla sahneden uğurladık kendisini. Ağa gezecek birazdan. Bütün halkı. Kurucu Başkanım Ayhan Şenol, Dönem Başkanım Serdar Demir, çok değerli Engin Gitgel plaketlerini almak üzere sahneye davet ediyorum efendim. Kurucu Başkanım Ayhan Şenol, Dönem Başkanım Serdar Demir, çok değerli Engin Gitgel plaketlerinizi almak üzere sizleri sahneye davet ediyorum.
Sinan, Sinan. Ya Sinan oğlum, ağayı kim koruyacak? Ağanı gezdir böyle.
Plaketlerinizi dernek başkanımız takdim edecek.
Sinan, ya Sinan oğlum.
Sinan Bey, Sinan Demirkıran. Başkanım, başka var mı? Bir kişi daha var. İki mi? Evet, ağamız Mustafa Yüzgeç. Şöyle bir Dildos Yaylası'nı turlayacak. Öyle değil mi? Sayın ağamız. Yaylayı davul zurnayla bir gezer.
Ağanın bir tarafı boş bak. Ağanın bir tarafı boş ağanın.
Duvet arkadaşımı severim.
Sevgili Dildos çok değerli hatırlayalım. Ateşlerimizi söndürdüğümüzden bir Bir hatıra açmayalım lütfen. Evet, ağamız geliyor. O geliyor, ağamız geliyor. Ağayı sahneye doğru alırken dernek yönetimini de alalım. Komple. Bir hatıra fotoğrafı olsun. Alkış yok mu ağaya? Dildos. En büyük alkışı kıymetli dernek başkanım Şaban Yüzgeç hak ediyor. Dernek yönetimi sizleri sahneye alalım. Bir hatıra fotoğrafınız olsun.
Alkışlar gelsin bakalım, ağamıza gelsin.
Ayhan Şenol. Ayhan Şenol'u da alalım. Dernek yönetimi. Sizleri sahneye alalım hatıra fotoğrafı için. Ayhan Bey, sizi de çağırıyorlar. Kim çekiyor? Resim çekecek gönüllüler arıyoruz. Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık efendim. Hacı Kurt.